Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Takım adımızın yanına sembol nasıl ekleriz? Bununla alakalı bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazmaktaydı. Ben de bununla alakalı kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu sembolü takım adımızın başına, sonuna, ortasına, herhangi istediğimiz bir yerine nasıl ekleriz ve hangi sembolleri nasıl ekleyebiliyoruz ona değinelim istiyorum. Ben bunu bu zamana kadar hiçbir zaman uygulamadım arkadaşlar. Çünkü PES zamanında eskiden hileciler genelde bunu yapardı. Sürekli buraya semboller falan eklerlerdi ki onları şikayet edemeyelim kolay kolay diye. Ondan beri ben de hiç alışmadım, hiç eklemedim. Tabii eFootball oyunu çıktı. Artık hile yapanları şikayet şekli falan da değişti. Ve bazı arkadaşlarımız özellikle tik koymayı seviyorlar. Takım adının sonuna böyle tiki nasıl ekleriz falan diye soruyorlardı. Onunla alakalı şimdi bilgi vermek istiyorum. Şimdi nereden buraya geldik onu da en baştan göstereyim. Oyun planındayız. Bu da bizim zengin hesabımız arkadaşlar. Lahmacun hesabımızdayız. Kadrosu çok iyi ama bu etkinlikteki kadroydu. Hatta bu kadronun en son haline bakalım. En güçlü haline geçsek. 2700, 3077. Artık bu kadroyu güçlendirmek için 99'luk oyuncu çıkarmamız lazım. 98 bile kurtarmıyor. Şimdi bekliyoruz yüksek seviyeli isimler paketlere gelsin diye. Erling Haaland zaten bu hesapta bulunmakta. Şimdi ne yapacağız? Temel takım ayarlarını tıklıyoruz. Şu orta kısımdan takımımızın adını değiştirebiliriz arkadaşlar. Mesela ne yapalım? PSB diyeyim kısaca. PSB. Sonra da tik eklemek istiyorum. Bunun hazır kodları var arkadaşlar. YouTube'da özellikle 2 hafta önce yabancı YouTube kanalları bununla alakalı çok fazla paylaşım yapmış. 15 tane kod paylaşıyorlar. Hemen göstereyim. Şihab Muhammed isminde kanaldayız arkadaşlar. Bu kanalımızın çok güzel bir paylaşımı var. Öncelikle beğenisini atalım. Çok güzel bir paylaşımda bulunmuş. 15 tane sembolün kodlarını bizlerle paylaşmış. Hatta bunun dokümanını da yapmışlar. Onun da linkini sizlerle paylaşacağım. Nasıl? Şimdi burada tabii sembolleri görmüyoruz. Şu şekilde 15 tane sembolümüz var. Bunlardan hangisini kullanmak istiyorsak yukarı taraftan onun sayısının yanındaki soru işaretli olan yeri kopyalayacağız. Örneğin neyi alalım? efootball parası sembolünü kullanmak istiyorum. No 10. Geldim buraya. Onun olduğu yere. Onu kopyalamayacağım arkadaşlar. Şu yanındaki soru işaretli kutucuklu olan yer var ya, sadece bunu kopyalamamız gerekiyor. Kopyala dedim. Oyuna geldim. Şimdi oyuna geçiş yaptığımda PSB'nin yanına yapıştırıyorum. Sadece o soru işaretli olan yer var ya, soru işaretli ama burada çarpı gibi gösterdi. Ama PSB'nin yanında hemen efootball parası gözüktü. Hatta bir de başına eklesek mi? En baş kısmını eklesek. Şöyle başına yapıştır diyebileceğiz mi? Kes. Yapıştır. Hatta bir tane de boşluk bırakalım. Evet. Mesela bu şekilde yaptık. Farklı semboller mi kullanmak istiyoruz? Hemen onun numarasına göre seçim gerçekleştireceğiz. Ne yapalım? Tik yapalım. 2 numaralı tiki kullanalım. Arkası mavi olan. No 2'ye geldim. Şurada sadece bunu kopyalıyorum. Kopyala.
Burada nereye? Bir de sonra bir de boşluk bırakalım. Hatta başına da belki bir tane yapsak mı? En sonuna bir attık diyelim. Bu şekilde yapmamız gereken sadece bu arkadaşlar. Ben bu 15 tane kodun linkini de bu videonun açıklama kısmına eklerim. Oradan da kodlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kopyala yapıştır. Şimdilik 15 tane paylaşmışlar. Farklı şeylere de ulaşabilirsem değişik sembollere, onları da sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizler de bununla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.